Herkese selamlar. Bu videomuzda on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak olan bim aktüel ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Bakalım bu hafta bim mağazalarına ne tarz ürünler geliyormuş. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçiş yapalım. beş parça banyo seti doksan dokuz doksan, mavi renkte deniz temalı, oldukça şık bir ürün. Arnica blender seti iki yüz yirmi dokuz T L. Bu ürünümüzün de iki yıl garantisi var. Üçlü su bardağı on dokuz doksan, yine mavi temalı bir ürün. Dörtlü bardak altlığı dört doksan beş. Casilda Home markasından bardaklı başucu sürahisi on dört doksan. Fakir marka buharlı temizleme makinesi iki yüz kırk dokuz T L. iki yüz elli mililitrelik kapasiteli su haznesine sahip, güçlü buhar püskürtme ile kapsamlı temizlik gibi ekstradan özellikleri var ki zaten makinenin yanında bir sürü aparat da var, bunu da unutmayalım. Casilda Home markasından altılı seramik çay tabağı yirmi dört doksan. Paşabahçe markasından altı kişilik dantel çay takımı yirmi dört doksan. Evet, Casilda Home markasının farklı bir ürünü var şimdi karşımızda. yedi parçalık çerezlik set yirmi yedi doksan. Casilda Home'dan dikdörtgen tabak dokuz doksan. Yine mavi tonlarının ağırlıklı olduğu bir ürün. Kanvas dikdörtgen sepete geldik. on iki doksanlık bir fiyatı var. Schwarz markasından ışıklı vakumlu haşere öldürücü kırk dokuz doksan. iki yıl garantisi olan bir ürün. Sivrisinek, karasinek ve uçan böcekleri U V L E D ışığı ile kendine çekiyor ve rüzgar girdabı ile yakalayarak hapsediyor. Lav markasından kapaklı büyük cam kavanoz üç elli, gördüğünüz gibi iki farklı modelde. Şef markasından onlu kavanoz kapağı beş elli, dört farklı modeli var gördüğünüz gibi. Oldukça desenli ve güzel ürünler. Lav marka kapaklı küçük cam kavanoz iki elli. Yine daha demin anlattığımız büyük boy olanla hemen hemen aynı desendeler. Şimdi geldik lüks masa örtüsüne, yirmi dokuz doksanlık bir fiyatı var. yüz elli santime yüz elli santim ölçülerinde petek kumaş olan bir ürün. Şimdi geldik başka bir masa örtüsüne, gördüğünüz gibi zaten görselde nasıl bir ürün olduğu gözüküyor. on doksanlık bir fiyatı var. Bu üründe yüz kırk santime yüz kırk santim ölçülerinde P V C olan bir ürün. Sandalye minderi yedi elli. kırk santime kırk santim ölçülerinde bu üründe farklı desenleri, farklı modelleri mevcut. İkili lüks mutfak havlusu on altı doksan, otuz beş santime elli dört santim ölçülerinde. Tek kişilik nevresim seti seksen dokuz T L. Nevresim yüz altmış santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde, yastık kılıfı ise elli santime yetmiş santim ölçülerinde. Bavul organizeri on dokuz doksan. Paşabahçe markasından oval tekli tabak sekiz elli.
Paspas on dokuz doksan, üç farklı modelde. Ebat olarak altmışa doksan santim ölçülerinde. Peçetelik kepçelik dokuz doksan, mavi ve açık mavi renk seçeneklerine sahip. otuz iki parça piknik setine geldik. yirmi dokuz doksanlık bir fiyatı var. Farklı renk seçeneklerine sahip olan aklınıza gelebilecek envai çeşit ürün mevcut bu setin içerisinde. Kadife plaj havlusu yirmi iki doksan, dört farklı modeli olan bir ürün. yetmiş santime yüz kırk santim ölçülerinde yüzde yüz pamuk. Plaj çantası yedi elli. İkili püsküllü banyo paspas seti yirmi iki doksan. Gördüğünüz gibi bir açık temalı bir de koyu temalı olarak iki farklı paspas mevcut. Birisi altmış doksan santim ölçülerinde, diğeri kırk beş altmış santim ölçülerinde iki ürün. Raf örtüsü dokuz doksan, gri renk ağırlıklı. Raf örtüsü dokuz doksan. Casilda Home'dan üçlü kapaklı saklama kabı yirmi dokuz doksan. Yine deniz temalı farklı bir ürün. Tabii ki farklı desenlerinde mevcut olduğunu belirtelim. Kanvas çamaşır sepeti yirmi dokuz doksan. Kanvas silindir sepet on iki doksan. Casilda Home sunum tabağına geldik. dokuz doksanlık bir fiyatı var. Casilda Home sunum tablası ise yirmi dört doksan. Sürahi otuz dokuz doksan, mavi renkli bir ürün var karşımızda, farklı renk seçeneklerine sahip. Kaydırmaz tabanlık altı doksan. Tefal'den yirmi dört santimlik bir tava var karşımızda, seksen dokuz T L'lik de bir fiyatı var. Aynı tavanın otuz iki santim olanı ise yüz yirmi dokuz T L. Tek fiyat plastik ürünler dört doksan beş. Bu kısımda neredeyse otuz beş kırk tane ürün mevcut ve her birinin fiyatı dört doksan beş. Starcom markasından kablosuz motorlu toz alıcı altmış dokuz doksan. iki yıl garantisi olan bir ürün. Kapitone tek kişilik yatak alezi yirmi dokuz doksan. yüz santime iki yüz santim ölçülerinde. Yastık alezinin çift kişiliği de kırk dört doksan, yüz elli santime iki yüz santim ölçülerinde bu üründe. Çok amaçlı kapitoneli yatak örtüsü otuz dokuz doksan, tek kişilik bir ürün, yüz altmış santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde. Aynı yatak örtüsünün çift kişiliği de kırk dört doksan ve iki yüz santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde bu üründe. Yolluk otuz dokuz doksan, iki farklı modelde, seksen santime yüz elli santim ölçülerinde kadife kumaştan bir ürün. Diyerek videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi ve fiyatları için lütfen FiyatGuru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.